Herkese merhaba. Bugün lokmalık kekler hazırlayacağız. iki adet yumurtamı karıştırma kabına aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave edip krema haline gelene kadar yaklaşık beş dakika karıştırıyoruz. Üzerine yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra bir dakika daha karıştırıyorum. Üzerine iki buçuk çay bardağı un, bir buçuk yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu eleyerek ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Muffin kalıplarıma daha rahat paylaştırmak için dağıtıcımı alıyorum. Lokmalık yirmi dört adetlik muffin kalıpları var. Ben onlardan kullanacağım. Siz isterseniz minik muffin kağıtları var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Paylaştırıyorum. Üzerini süslemek için Pakmaya'nın çift renkli damla çikolatasından kullanacağım. Üzerine birkaç tane atıyorum. Muffinlerimizi önden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında pişiriyoruz. Keklerimiz çok güzel pişti. Soğuduktan sonra kalıbından çıkartıyorum.
Kekimiz çok yumuşak, çok güzel oldu. İçini de göstermek istiyorum, dokusunu da. Bu şekilde hazır keklerin kıvamında çok lezzetli bir kek oldu. Sofralarınızı renklendirecek, tatlandıracak bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.